Merhabalar. Saat on bir falan. Gece on bir. Oyuna girdim. Aslında oyuna girmemem gerekiyor. Bugün birçok işim vardı ama yoruldum ya. Bayağı yoruldum yani. <laughs> Yoruldum ve hiçbir şey yapamayacak hale geldim. Bu yüzden oyuna girme kararı aldım. Kafa dağıtmak için. Sonra da uyurum zaten. Az önce bir güçlü beden okudum ve geçmedi. Yani bir haftadır güçlü <laughs> beden geçmiyor. Gerçekten niye böyle bilmiyorum ya. Bu, bu nasıl bir mekaniktir? Nedir böyle? Geçmiyor, bir türlü geçmiyor. Neyse, sağlık olsun. Oyun böyle. Yapacak bir şey yok. En azından bir madencilik rehberi falan okudum. O geçti. B K işini ne yapacağız bilmiyorum ya. Bir türlü gelişmiyor. Daha bak karakteri açalı bir ay oldu. Benim güçlü beden hala Master üç. İleride bu bana problem çıkarır gibi. O yüzden seviye atlamıyorum. Şöyle bir buçuk M gene güçlü bedenimizi aldık. Her günkü işimiz. <laughs> Onun dışında pazardaki her şey çekilmiş. Pazar kurmuştuk çünkü. Bayağı üstümüz bo- boşaldı. Çok mutlu oldum bu durumdan. Çünkü şu üstümü boş görmeyi, dolu görmeyi hiç sevmiyorum. Şu envanterde yer kalmalı ki ben de bir şeyler yapabileyim. Bugün gene canım balıkçılık yapmak istedi. Aslında maden de olur ama yani bilmem ki. Kılavuz almışken hazır balıkçılık yapalım ya. Madene gerek yok şu an. Şöyle bir çok insanın olmadığı bir C H'ye geçeyim. Balıkçılığa hazırlayayım kendimi. Belki yabi falan çıkarırız. Bayağı iyi olur yani bizim için. otuz kırk dakika balık tuttum. Yoruldum, o yüzden bıraktım balık tutmayı. <laughs> Gerçi bu çok iyi bir bahane değil ama uykum geldi yani, öyle söyleyeyim. Uyumam gerekiyor. Çok verimli geçti. Çünkü yabi yengeci tuttuk bir tane. İki tane ızgara yılanbaşı balığı. Üç tane de zargana tutmuşuz. Şu yabi yengeci zaten tek başına yeter. Diğerleri olması da olur. Günde şöyle bir ta-, birer tane yabi yengeci tutsam mükemmel. Çünkü bu yirmi M. İşte bir ayda otuz gün var. altı yüz M kasabilirim ayda. Yani sadece bir tane yabi yengeci tutarak günde. Bu da bence çok iyi bir kazanç. Yani size, sizin için fazla olmayabilir ama benim için fazla. Çünkü bilgisayara çok bakamıyorum. Çok fazla farm yapamam. Çok fazla para kasmamı beklememek lazım. Yani altı won aylık benim için mükemmel oluyor. <laughs> Şöyle ork dişimizi de verelim. Ork dişini de aldı. Sadece bir adet ork dişimiz kaldı. Bu arada ork dişi görevini bitirdikten sonra kırkıncı seviyeye kasmayı planlıyorum. Çünkü zaman boşa gitmesin yani. Her gün günde bir tane ork dişi veriyoruz. kırk olursak da o zaman yani kırk, kırkıncı seviyenin biyolog görevini yaparız.
Zaman boşa gitmemiş olur. Her gün onu ilerletiriz. Onun dışında beceri kitaplarımızı okuruz. Şimdilik planım bu şekilde. Seviye kasma planım bu şekilde. Bir işten gelir gelmez bilgisayara oturdum. Bugün altı Mayıs. Şimdi şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Sizin de bildiğiniz üzere bir sürü balıkçılık, balık sandığımız var. Onları bugün bir pazara koyup satalım yavaştan. Yani her gün böyle pazar yapsak bitirene kadar. Birkaç gün onlar bitmiş olur zaten. Bugün de öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Orta balık sandığı, altın balık sandığı var. Orta seviye, yani iki açımlık sanırım öyle deniyor buna. Bakalım bunun piyasası ne kadar? on M'ymiş, evet. Bunları on M'den hepsini pazara koyacağım. Bu arada balık sandıkları niye bu kadar pahalı bin anlayamadım. Yani muhtemelen benim algılayamadığım değerli bir şey çıkıyor bunlardan. Belki ileride sandık açacak seviyeye gelirsem satmak yerine o zaman öğreniriz. Şöyle pazarımızı kurduk. Ya bir yengeci vardı üstümüzde bir tane. Onu yirmi M'den koydum. Gerisini tüm yani tüm altın balık sandıklarını da onar M'den koydum. Gece tekrar pazara bakarız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar merhabalar. Bugün yedi Mayıs. Bu aralar oyuna çok giremiyorum maalesef. Zaten belli oluyordur attığım kayıtlardan, yaptıklarımdan. Sebebi şu. Bir yoğunum yani, yoğunluktan ötürü. Bazen insan yoğun zamanlar geçirir, oyuna çok zaman ayıramaz. Ben de öyle. Hepimiz işi gücü olan, normal sıradan insanlarız. Hani yedi yirmi dört oyun oynayamayız. Ben de öyle bir dönemden geçiyorum. Ama size şunu göstermek istedim. Normalde oyuna giriyorum, pazar kuruyorum şu balık sandıklarını satmak için. Ya da işte B K okuyorum, ne bileyim, ork dişi görevini yapıyorum falan. Ork dişi görevini bitirdik gördüğünüz gibi. Bu inanılmaz iyi oldu ya. Buna çok mutlu oldum. Şimdi ork dişi görevini bitirdik. Ben şöyle bir strateji izlemek istiyorum. Yani boşa zaman kaybetmeyeyim, kırk olayım. Çünkü kırk level'ın şu görevlerini yapmaya başlarız. Bu arada ork dişi çok maliyetliydi. Kurtulduğumuz çok iyi oldu. Ben günlük buna iki buçuk M harcıyordum. Oradan bir sıyrıldık. Bunun yanında en son kayıt aldığımda, yani dün sandık koymuştuk pazara. Sandıklar satıldı bir kısmı. üç yüz otuz üç M paramız var. Çok güzel bir değer. Yani hiçbir şeyimiz olmadan başladık. Bir ay, bir ay olacak yaklaşık bugün. on Nisan'da başladık. Bugün yaklaşık bugün yedi Mayıs. Yani yaklaşık bir ayda üç yüz otuz M para kastık. Balık kılavuzu aldık. Ee, ork dişimizi yaptık. B K'larımızı okuyoruz. Yani bir sürü masraf var aslında. İşte ne bileyim, biniciliği onuncu seviye yaptık. Maden içinde kılavuzlar okuyorum. Madencilikte üç olmuş.
Yani bunun, tüm bunlara rağmen iyi gidiyoruz. üç yüz otuz üç M gayet iyi. Hani size yavaş gelebilir. Çünkü birçok yayıncıda görüyorum. Çok hızlı ilerliyorlar. Ya onlar muhtemelen benden daha çok zaman ayırıyorlar. Benden oyunu daha çok biliyorlar. Ya da E P harcıyorlar. Ben biraz bu tarz gideceğim. İşte çalışan bir insan nasıl Metin iki oynar? Yani oyuna çok vakit harcayamayan bir insan nasıl oynayabilir? Ve E P harcamak istemeyen bir insan nasıl oynayabilir? Bunu göstermek istiyorum. O yüzden benim serim bu şekilde devam edecek. Ben bundan memnunum. Yani bu, bu şekilde gayet keyif alıyorum. Hani bu seriden, bu oyundan ben bayağı keyif aldım. En önemlisi o. Mutlu oldum. Hiç böyle kötü hissettiğim anlar olmadı. Şimdi şu ork dişi görevinde bir şeyler istiyor. Bunu pazardan belki çekebiliriz. Gidip ona bakacağım. Şöyle bir şey almamız gerekiyormuş ork dişi görevini tamamlamak için. Ben bir gidip şuna bakayım. Çok pahalı değildir ya umarım. Gerçi mecbur satın alacağız. Çünkü yani şey biyolog görevleri önemli benim anladığım kadarıyla. Pasif yetenekler veriyor. Bu yüzden ne pahasına olursa olsun onları bitirmeye çalışacağım. Yani eşya almaktan daha mantıklı gibi biyolog görevleri. Tanesi altı M'ymiş. Bunu çekiyorum. Yani şu an okyaydan <laughs> çıktı. Bu görevi tamamladığıma çok sevindim. Kaç para olursa olsun alacaktım zaten. Bir de yani paramız azaldı evet ama biraz üzdü bu beni de. Yapacak bir şey yok ya. Pasif bir yeteneğimiz olacak. Azalırsa azalsın. Biyoloğu verdik. Sonra biyolog bizi bir yere yönlendirdi. Kime gideceğiz? Bir bakalım. Şöyle görünüyor haritada ama merak ettim adını. Evet. Orada adını telaffuz edemeyeceğim birine gidiyoruz. Şimdi bunu verdik buraya. Hareket hızımız on puan artmış. Güzel oldu. Kırmızı abanoz sandığımız da oldu. Evet, hareket hızımız yüz yirmi yedi oldu. Çok güzel. Bunların hepsini giyince yüz yedi idi sanırım ama. yüz on sekiz. Ha, evet, on puan artmış. Çok güzel. Bu bence iyi bir pasif. Tamam, canavar kes-, keserken işimize yaramaz ama haritada gezerken çok işimize yarar. Şimdi bu biyolog görevleri boş boş durmasın, ilerlesin diye hesabı kırkıncı seviyeye kasmaya karar verdim. Abanoz sandık çıktı. Onu da açtık. Kritik savaş verdi. Bunu kullanırız bir şeylerde. kırk seviyeye atmaya karar verdim hesabı. Bunu nasıl yapabiliriz? Şu görevleri yaparız. Ne bileyim, av görevinden başlarız. Sonra ben boş bulundukça oto ava bırakırım. O şekilde hallederiz gibi. Ben yavaştan, aa, şunlarla ilgileneyim. İlk önce şu av görevini yapmak istiyorum. Zehirli örümcek seviye kırk beşmiş. Bunları bir şekilde yapabilirim herhalde. Şimdi bunları yapmak için silahımız yok. Şu oyun görevlerinden genç kahramanlar için silahları alalım.
Şöyle çift el olan silahı aldık. Çok güzel. Takabildim mi? Taktım. Şimdi gidip şu çöldeki av görevini yapmakla başlayacağım. Av görevleri canavarın yerini gösteriyor haritada. Bu çok iyi. Öldüreceğimiz yaratığın. Bayağı uzaktaymış. Aa yok, buralarda da var. Aynen. Tamam, bu slotta zehirli örümcek çıkıyor. Gördüğüm kadarıyla. Yani ben burada yaparım bu görevi. Şurada bir tane zehirli örümcek var. Şöyle ilerlerde daha çok çıkan bir yer var mı? Tam anlayamadım ama bir şekilde hallederiz. Tamam tamam, buralarda var. Ben buralarda bir oto hava bırakırsam birkaç slotu kapsayacak şekilde bu görevi gayet yapabilirim diye düşünüyorum. Hatta elle yapacağım. Şöyle bir tane kesmeye çalışalım. Yeteneklerimizi basarak. Çok rahat kesiyoruz. Şey, ruh vuruşu ge- gerçekten çok iyi vuruyor. At da yanımızda olsun. Bunu kullanırız. Av görevini bitirdik. Yaklaşık on on beş dakika sürdü. Gayet seri kestik. Bir tane daha görevimiz varmış. Sanırım onu da ilerletmiş olduk. Şimdi diğer görevlere bakacağım. Görevleri temizleyeyim. X P'miz kaç olursa artık. Sonra devam ederiz. Yani bir şekilde karakteri kırk level, kırkıncı seviyeye açacağız bakalım. Güçlü beden B K okudum, gene geçmedi. Ya bu gerçekten bir haftadır ilerlemiyor. Ben bir haftadır boşuna güçlü beden B K alıyormuş gibi hissediyorum ama yani oyun böyle, yapacak bir şey yok. Bunu okuya okuya zorlayacağız artık. B K'larda bayağı şanssızız ama şey çok hızlı bitti. Ork dişi. Sadece bir iki defa almadı oldu. Gerisinde seri seri aldı, kabul et. Görevi yaptık. Çok bir exp vermedi. Başka bir şey vermiş mi? Yok. Yani çok exp geldi mi? Gelmedi. Sağlık olsun. Şimdi şu görevlere bakacağım. Bunlardan da çok exp gelmeyebilir çünkü eski. Şu metin taşlarının sırrı önemli bir göreve benziyor da bu çok zordu ya. Bu maymun zindanı çok darlıyorlar insanı. Neyse, bir şekilde hallederiz onu hafta sonu falan. Madenle ilgili görevlerimiz vardı. Şimdi bunları kendimiz kazabilirdik ama ben üşendim. Gittim satın aldım. Bayağı para da gitti ama. <laughs> Öyle üşendik ya. Verelim bakalım bu görevleri. Kesin çok bir exp de vermeyecek. Öyle canım yapmak istedi ama. Gümüş kılıç verdi. Tecrübe çok az şeyler verdi ya. Hiç yapmasam daha iyiydi ya. Neye bastım göremedim. Çok lag var şu an oyunda. C H birde olduğumuz için herhalde. Bunu da verelim. Gerçekten bayağı az exp verdi. Bir de bunu verdi. Hiçbir işimize yaramaz. Ben bunu olduğu gibi atıyorum. Şu gümüş kılıcı da bir merak ettim nasıl bir şeymiş.
O da bir işe yaramaz gibi. Onu da attım. Neyse bayağı para harcadık ve hiç exp kasamadık. Şimdi bunu izleyenler varsa ben yapıyorum ama deli gibi bu görevleri. Ya abi sizin yapmanıza gerek yok ya. Şu demirci görevlerini yaptım. Ya da siz şey yapın, siz kazın. Ya ben gibi gidip satın almayın. Benimki biraz saçmalık oldu. Siz kazın, öyle yapın. Ben şimdi saçma sapan bu madenleri aldım. Neyse geri satarız herhalde ya. Bir kısmı kalmış. Çünkü yüz, yüzer tane istiyordu. Yarın ben bunları pazara atarım. Bu arada saat geç oldu. Ben yavaştan çıkacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın.